Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda dairesel delik delmeyi anlatacağım. E, parçamızın üzerinde dört tane delik var. E, delik çapı kırk olacak. Yani delik merkezinin çapı kırk olacak. Bunun şimdi programlamasını yapalım. Programı yazmaya başlayalım. Öncelikle G seksen yazıyoruz. G seksen delik delme çevriminin iptali. Delik delme çevrimi kullandıktan sonra mutlaka G seksen ile iptali, yani iptal ediyoruz. G sıfır, G doksan, G elli dört, X sıfır, Y sıfır. Burası bizim başlama konum, yani başlayacağı yer. X sıfır, Y sıfırdan başlayacak. Daha sonra takım boy telafisini yazıyoruz. G kırk üç, H bir, Z elli, S bin, bin devir, M üç saat yönünde dön dedik. Daha sonra suyu açalım. M sekiz. Suyumuzu açtık. Delik çevrimini yazalım. Öncelikle bunu G seksen bir kodu kullanalım. G seksen bir doğrudan delik delme komutu. G seksen bir Z eksi bir milim. Öncelikle bir milim bir iz atsın. Parçamızı bir görelim. F değeri verelim. F elli olsun. elli de bizim hızımız. Delik delme hızı oluyor. Daha sonra L sıfır koyalım. L sıfır da ilk deliği delme. Yani ilk deliği boş, boş geç anlamında. Daha sonra da G otuz dört çevrimini kullanacağız. G otuz dört X sıfır Y sıfır I yirmi, delik çapı kırk olduğu için yarı çapını yazıyoruz. I yirmi J sıfır J, J komutu burada başlama açısı oluyor. Hangi açıdan başlatacaksanız onu yazıyoruz. Daha sonra delik sayısını yazıyoruz. K dört delik sayısı dört. Yani kaç tane delik varsa onun sayısını buraya yazıyoruz. Daha sonra G seksen iptali yazdık tekrardan. G sıfır, G doksan, Z yüz, M dokuz dedik. Direkt M otuz dedik. Programı bitirdik. E şimdi burada şunu anlatmak isterim. Buradaki G otuz dört e, delik çapımız bizim kırktı. Yarı çapını yazıyoruz. Daha sonra şurası başlama açısıydı. Şu da delik sayısıydı. Yani bunu tezgah otomatik kendisi üç yüz altmış bölü dört yapıyor. Kendi otomatikmen ayarlıyor. Eşit bir şekilde. Yani üç yüz altmışı dörde bölüyor. Ve kendi açısını bulmuş oluyor. Şimdi de e, tezgahımızı çalıştıralım bakalım nasıl olacak.
Gördüğünüz gibi ilk e, ortasını delmedi. Yani ilk deliği delme demiştik. O yüzden ortaya geldi. Daha sonra başlayacağı deliğe gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, deliklerimizin puntasını attık. bir milim olacak şekilde. Sadece görmek için yapmıştık. E, videom bu kadardı. E, İnşallah güzel anlatabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.